Merhaba. Uzun yıllar FIFA oynamış. Hatta uzun yıllar Ultimate Team oynamış. Buradan para kazanmış ve o sayede yeni oyunlar almış birisi olarak FIFA'cılar neden her yıl FIFA alır? Bunu size anlatacağım. Onlara sorsanız onlar da anlatamaz. Ya bunu meslek olarak yaptıkları için alıyorlardır ya da futbol be, seviyoruz be, başka gerçekçi futbol oyunu yok be abi gibi cevaplar verecekler. Fakat tabii ki bir insanın FIFA almasındaki ilk sebep futbolu seviyor olması. Yine de piyasada daha gerçekçi futbol oyunları var. FM FIFA'dan 50 kat daha gerçekçi bir oyun ama daha az tercih ediliyor. Ya da PES'e hiç şans vermiyorlar mesela. Kötü çıkıyor. Amenna, iyi çıktığında da şans vermiyorlar. Şu yüzden Ultimate Team özelinde cevaplayacağım bu soruyu. Zaten alınmasının en baba ikinci sebebi de Ultimate Team. Bildiğiniz üzere futbol her sezon aslında yeniden başlar. Puanlar sıfırlanır, ligler yeniden başlar, kupalar yeniden başlar. Belki sene sonu milli bir turnuva vardır. Yeni çıkacak oyuncular, yeni parlayacak futbolcular bir heyecan yaratır. Üstüne takımlarda transfer yapar. Hani atıyorum Manchester City gider Julian Alvarez'i alır. Bu bir heyecandır o takımın taraftarı için ya da City severler için diyeyim. FIFA'da çok benzer bir şey kullanıyor. Ve zaten oyunu da futbol sezonlarının başlangıcıyla neredeyse aynı anda çıkarıyor. Şöyle yapıyor. Henüz oyun çıkmamış ve PR'ı gelmeye başlıyor FIFA'nın. İşte bu yıl Zico eklendi, Gullit eklendi, Henry eklendi, Romario eklendi falan filan. Efsaneler tanıtılır. Bu yıl kadın futbolcular da eklendi. Ona da kısa bir değineceğim ama şu an konumuz o değil. Oyuncuların yüzleri daha gerçekçi, sahalar daha gerçekçi, top fizikleri daha gerçekçi, daha gerçekçi koşular, daha gerçekçi defanslar diye oyunu pazarlamaya başlar ve sanal bir gerçeklik algısı oluşturmuş olur ortada. Oyun çıkmaya bir hafta kala da FUT Web'i açar. FUT Web'de şu, Ultimate Team takımlarınıza oyun çıkmadan bir hafta falan önce erişebiliyorsunuz. Bu erişim sayesinde de aslında siz piyasaya çoktan giriş yapmış oluyorsunuz. Oyunu satın almasanız bile. Paketler açıyorsunuz, marketlerde geziyorsunuz, oyuncu düşürüyorsunuz, satıyorsunuz, snipe'lıyorsunuz, biriktiriyorsunuz, para kasıyorsunuz, kasmıyorsunuz ya da ne yapmak istiyorsanız. Ve kafanızda aslında oyuna giriş için bir kadro oluşturuyorsunuz. Bunu alırım, şunu yaparım, kimyayı böyle uyuştururum falan filan diye bir kadro oluşturmuş oluyorsunuz ve çoktan o ekosisteme dahil olmuş oluyorsunuz. Bu heyecanla da çoğunlukla futbolda seviyorsanız gidip FIFA'yı alırsınız. Oyunu aldınız. Bir yıl oynayacaksınız, bir sonrakini alacaksınız. Tam burası nasıl çalışıyor? İşte şöyle. Oyun başlar. Zayıf bir kadronuz vardır nispeten. Ortalama bir oyuncu olduğunuzu hesaplıyorum. Burada çok çok kötü oyuncuları ve oyuna çok fazla para yatıran e-sporcuları falan çıkarıyorum. Çünkü zaten onlar oyun başından sonuna kadar hep en iyi kadrolarla oynuyor. Ve zaten işleri bu. Birileri onlara FIFA oynaması için para ödüyor. O yüzden bunu yapıyorlar. Orta seviye FIFA oyuncularından bahsedelim. Kadrolarını kurarlar. Süper şanslı değillerse ki değiller. Hiçbir zaman bu kadro en iyi kadro olmaz. En kötü kadro da olmaz. Kadronu kurarsın, hafta sonu ligine girersin, birazcık para toplarsın ve kadronu geliştirmek istersin. Sonra EA bir promo duyurur. İki farklı kart sistemi var. Bir, tamamen EA'in götünden uydurduğu şeyler. İşte Winter Wilds'tır, Centurions'tur, FUT Birthday'dir falan.
Bir de performansa dayalı. İşte Şampiyonlar Ligi gruplarının en iyileri, haftanın en iyileri, turnuvanın en iyileri gibi. Bu sayede hem gerçek hayatta oynayan oyuncular oyunda performanslarını yükseltirler ve paralel dersin gerçeklikle, hem de kenarda işte FIFA'nın sevdiği bazı futbolcular var. Atıyorum Renato Sanches. Bir tane iyi Renato Sanches kartı gelir. Bir tane iyi Mbappe kartı gelir. Onlar bir tarafta birikmeye başlarlar. Promoların genel özellikleri de şudur. Mutlaka elit seviyeye hitap eden bir oyuncu gelir. Her promo. İşte oyuna çok para verdim, çok para yatırdım. Daha en baştan iyi kadro kurdum. Sıkılmamam için bana ne sunuyorsun? Buyur kardeşim, sana çok daha güçlendirilmiş Mbappe. Benim ona gücüm yetmiyor. Ben de kadromu geliştirmek istiyor. Al sana Dembele, Rodrigo De Paul. Ben hiç oynayamıyorum. Her hafta 30 maçın tamamını kaybediyorum. Fakat bir gelişim olsun istiyorum oyunda. Al sana da 30 kuruşa gidecek bir kart. Sadece sayısı yüksek. Meta'ya da uymuyor. Ama tatmin edecektir seni zaten. Gibi 3 farklı sınıfa ayırabiliriz. Bu promolar 2 haftada bir, haftada bir gelir. Sürekli gelir, sürekli gelir ve oyunun veri tabanında oyuncu sayısı iyice artmaya başlar. Sen buna yetişmeye çalışırsın aslında. Sürekli kadronu geliştirirsin, kadronu geliştirirsin, kadronu geliştirirsin, kadronu geliştirirsin ve geliştiği için de sanki iyi oynuyormuşsun. Zirveye bir adım daha yaklaşmışsın hissi olur fakat büyük bir yanılgı. FIFA oyuncuları dediğime bir dikkat etsin. İlk hafta kaç maç kazandınız 30 maç üzerinden? Son hafta 30 maç üzerinden kaç maç kazandınız? Çok az değişir. İşte ilk hafta 14'tür, son hafta 16'dır. Bu kadar oynuyorlar maksimum gerçekten de. Ve oyunun sonlarına doğru bu promoların sayısı artmaya başlar. Zaman geçtikçe promo ivmeli bir şekilde artar. Neden? Şu yüzden. Zaman geçtikçe oyuna birileri eklenebiliyor. İndirimde, büyük bir indirimde bir oyuncu güruhu gelebiliyor. Oyunu sonradan alanlar olabiliyor. Parayı geç biriktirenler olabiliyor. Onların da herkese yetişmesi gerekiyor ki sıkılmasın. Onlar sıkılmaması için de promoların sayısı artar. Promoların sayısı artar. İşte kadro kurma görevleri gelir. Sürekli dinamik bir pazar halinde tutar orayı EA. Sürekli akış vardır aslında oyunda. Oyuncu akışı vardır. Ya bu sayede hem zayıf oyuncu, hem orta seviye oyuncu, hem de en tepe oyuncu sürekli kadrosunu geliştirir. Fakat herkes geliştirdiği için aslında müthiş bir gelişim de yok. Çünkü ben ileri doğru bir adım atıyorum. Mehmet ileri doğru bir adım atıyor. Umut ileri doğru bir adım atıyor. Bir şey olmadı ki abi. Bir adım daha ileri geldik. Peki ne var bir adım ileride? 94 Mbappe kartı var. Bir adım ileride de 95 Mbappe kartı var. Hani pek bir şey değişmiyor aslında fakat bunu fark etmezsiniz. Çünkü sayılarınız artıyor. Çünkü kadroya baktığınızda forvetinizin gücü artık 81 değildir. 91'dir. Oyun sonuna iyice yaklaştığınızda da EA bu sıklığı müthiş arttırır. Her yer 95'ten daha yüksek oyuncular, bütün oyuncuların zayıf ayakları 5 yıldız, bütün oyuncuların işte atıyorum skill moves'ları 5 yıldız, iyice kalışmış, işte Alessandro Plea Ronaldo seviyesine gelmiş, Gullit'in her şeyi bitmiş, oyunda en iyi sayılabilecek 10 tane göbek oyuncusu var. Bu ne yapar? Diğer oyuncuların değerini düşürür. Modric tek başınayken çok değerliydi. Fakat şu an Modric'in alternatifi 15 kişi var. Vermem Modric o kadar para, onları alır. Oyunun sonundaki ekonomik çöküş sebebiyle de bütün herkes kadrosunu iyi yapar. En kötü oyuncu da, en iyi oyuncu da, ortalama seviye oyuncu da kadrosunu En yüksek seviyeye getirir. Sizin için artık oyun bitti. Gelişiminizi tamamladınız. Sonuna geldiniz. FC 24'ün size verebileceği her şeyi aldınız. Her şeyi tükettiniz. Hafta sonunda liglerine girdiniz. Paranızı kastınız. Oyuncularınızı geliştirdiniz ve tüm kadronuz artık 97-98. Bunun bir ötesi yok. Zaten o noktada da EA oyundan desteği keser. Promolar azalır, hafta sonu ligine girişler azalır, profesyonel turnuvaları bitirir, profesyonel oyuncuları FIFA'dan uzaklaştırmak için ve birkaç küçük bir grup oyunda kalmış olur. Ve zaten onlar da kadrosunu en üst seviyeye çektiği için önlerinde bir amaç kalmamış olur. Orada yandan EA gelip der ki dostum galiba bu oyundaki amacını bitirdin ve gidecek bir yer bulamıyorsun. Futbol sezonu da yeni başlıyor. Bambaşka heyecanlar. Geçen yıl iyi oynayan oyuncuları kadrona eklemek istemez misin? İstersin, istersin. İşte o yüzden sana 2000 liraya yeni bir FIFA satacağım. Ve sen de zaten hem çaresiz olarak hem de bunu isteyerek o FIFA'yı alırsın. Çünkü yıl boyunca yaşadığın o gelişim hissi, o heyecan devam etsin istersin. Yeni oyun alman gerekiyor bunun. Çünkü FIFA eski oyunda bu desteği tamamen çekti. Temelde Ultimate Team bu şekilde insanları kandırıyor ve paralarını harcatıyor. Yani paket açma, kumar işleri aslında çok küçük bir kesimi ilgilendiriyor. Hani böyle sadece paket açayım derdi çok az insanda var. Genellikle oyunu oynamak ve gelişmek için oynarlar insanlar. Futbol oynamak için oynarlar ve EA insanların futbol oynama arzusunu müthiş sömüren bir firma anlattığım şekilde. Kadın futbolcuların eklenmesini değinirsek müthiş bir yenilik. Sanal bir alemde futbol oynuyoruz. Eklensin kadınlar da abi. Kadınlar da eklensin, erkekler de eklensin. Hatta U17 takımları falan da eklensin. Oralardan da futbolcular gelsin. Future Stars diye bir promo var sonuçta. Daha da büyütelim bunu. Ne fark eder ki? Sahada kadın erkek olması. İnsanların kadınlar eklendikten sonra aldığı şeylere bakın. Hepsi yıllardır FIFA'da var. Paket fake'i. En çok bunu ağladılar yılbaşında. FIFA'da var. İşte kadın futbolcular çok meta. Dostum meta olayı yeni mi var? Millet şeye ağlıyor. Mia Hamm Ronaldo Nazario'dan nasıl daha iyi? Abi gerçekte olmayabilir de oyunda iyi. O zaman buna bakarsanız FIFA 19'da 81 Nick Pope vardı. 91 Van der Sar'dan 94 yaşından iyiydi. O zaman kimse çıkıp şey demedi. Abi Nick Pope nasıl daha iyi ya? Nick Pope nasıl daha iyi oluyor Van der Sar'dan demediniz. Mia Hamm da Ronaldo'dan iyi, tamam mı? Çünkü bu bir oyun. Gerçek değil. Gerçekliği sorgulamak kadınlarla erkekler aynı araya girince mi aklınıza geldi? İki tane Messi sahada var. Sorun değil. Ölü adamla diri adam maç yapıyor. Sorun değil. Vay kadınlarla erkekler oyuna dahil oldu. Anasını satayım gerçekçilik bozuldu. FIFA'da hiçbir zaman gerçekçilik yoktu. Ya abi bir kere siz oyunda sol kanada inip El Tornado yapıp orta açıp gol attınız ya. 6 ay FIFA 19'u böyle oynadık. 20 de olabilir, hatırlamıyorum. FIFA 22'de plase metaydı. Herkes kenardan plase atıyor. Ya hayatınız boyunca kaç plase gol izlediniz o şekilde abi? 20 tane falandır. Siz bir maçta 10 tane atıyordunuz. 5 rakip 5 sen. Bu gerçekçi miydi? Değildi. Bunu ağlamıyordunuz. Kadınlar gelince ağladınız. Sebebinin çok hoş olmadığını düşünüyorum. Ama fark etmiş olmaları güzel. Belki birkaç kişi EA'nin onları dolandırdığını fark eder de oyunu bırakır. Başka oyunlara yönelir diye düşünüyorum. Ha, zor tabii. Özellikle sadece futbol seven biriyseniz çok zor. FIFA'nın diğer önemsiz etkenleri olan kariyer modu ve oyuncu moduna gelirsek çok temel bir şikayetim var. Kariyer modundaki yapay zekanın yönettiği takımların transfer becerileri. Oyunu mahvediyor. 5. sezondan sonra sizin yönettiğiniz takım evrenin en iyi takımı, diğer takımlarda Menemen Spor'a dönüşüyorlar. Takım değiştiriyorsunuz diğer bir takımı yükseltmek için. Transfer oluyorsunuz. Gidiyorsunuz atıyorum Borussia Dortmund'a. Takımda 5 tane birinci sınıf Ofansif orta saha oyuncusu var. Futbolda böyle bir taktik yok. 5 tane ofansif orta saha oynatabileceğim bir taktik. Niye aldı abi bu adam? 85, 86, 89, 89, 88, 5 tane oyuncu var. 5 tane ofansif orta saha. Başka takımda da ofansif orta saha bulamıyorsun ha. Rastgele oyuncu alıyor takımlar. Zaten oynatmıyorlar da. 8 tane adam yedekte bekliyor 80'lik, 85. Aynısını siz yaptığınızda oyun size diyor ki sen kötü bir teknik direktörsün. Seni kovuyor. Diğer takımlar çorba. Rastgele transferler yapıyor. Bu da kariyer modunu 5 sezonluk bir oyuna çeviriyor aslında. Uzun süreli oynayamıyorsun. 5-6 sezon sonra cıvıtıyor. 1-2 kariyer sonra da oyunun dinamiklerine tamamen alıştığınız için devam edemiyorsunuz. Kariyer modda öyle bir çöküntüde. Bunun temel sebebi de FIFA'nın gerçekçi bir oyun mu olacağım yoksa casual bir oyun mu olacağım arasında çok kalmış durumda. Çünkü bir taraftan FIFA diyor ki biz gerçekçiyiz. Şöyle top fiziğimiz var. Böyle uçan oyuncularımız var. Haaland artık daha gerçekçi koşuyor. Defanslar artık daha gerçekçi müdahaleler yapıyor. Top yerden sekince yağmurluysa az sekiyor, yağmursuzsa çok sekiyor gibi şeyler söylüyor. Öte yandan Messi ile Messi top oynuyorlar abi. Kariyer moduna bakıyorsun. İşte spikerler, röportajlar, futbolcuların yürüyerek sahalara gelmesi, animasyonlar, ara sahneler, işte Global Transfer Network, işte her oyuncunun reytingini bilemiyorsun. Kolombiya'ya adam yolluyorsun sana adam bulsun diye. Eyvallah. Öte yandan 19 yaşında 70 gücünde kimi alırsanız alın dinamik potansiyel mekaniği yüzünden bir sezon sonra 85 olur. Abi o zaman benim oyuncu araştırmaya ihtiyacım yok ki. Bana 70 gücünde 19 yaşında birini ver. Ben geliştireceğim bunu. Ha bu Fabricio Diaz olmuş. Ha Ferdi Kadıoğlu olmuş. Hiçbir önemi yok ki bunun. Adamın adı değişiyor sadece. Hiçbir anlamı yok aslında bunun. Casual oldu şimdi de oyun. O zaman gerçekçi mekanik niye? Bu ikisi sürekli birbirine çarpıyor. Her yılda ikisi de artıyor bu arada. Hem gerçekçi mekanikleri artırıyorlar hem casual mekanikleri artırıyorlar. İkisi de sürekli birbirine vuruyor. İkisi de sürekli birbirine vuruyor. Bir noktada bunun EA'ye ve FIFA'ya zarar vereceğini düşünüyorum. Umarım verir. Umarım verir de bir toparlanırlar. Fakat bu şekilde bir oyuncu kitlesi varken ne kadar zarar verirlerse versin alacaklarını düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın.